Merhabalar, bu videomuzda bir önceki videoda yapmış olduğumuz seçilen tarihe göre ne kadar gün, ay, yıl yaşadığımızı, doğum günümüze ne kadar kaldığını ve girilen tarihe göre burcumuzun ne olduğunu hesaplayıp bize gösteren programın çalıştırma bölümünü gerçekleştireceğiz. Dilerseniz programımıza geçiş yapalım. Programımızda bir adet Date Time Picker kullandık ve 4 adet text box kullandık. Bir adet picture box kullandık ve şurada da bir adet label'ımız bulunmakta. Dilerseniz programımızın çalıştırma kısmını gerçekleştirelim. Öncelikle bir doğum tarihi seçelim. Örnek olarak 1990'ın Temmuz ayı olsun. Temmuz'un 13 olsun mesela. Bize burada ne kadar gün, yıl ve ay yaşadığımızı teker teker gösteriyor. Doğum günümüze ne kadar kaldığını gösteriyor. Ve burcumuzun da yengeç olduğunu hem görsel olarak hem de burada label'ımızın içerisinde yengeç yazısını göstererek bize belirtiyor. Ardından bir tane daha tekrardan çalıştıralım. Burada da yakın bir tarih seçelim. Bu sefer başka bir ay seçelim. Ekim'in 12'si 2019 gününü seçtik. Yaşadığımız gün sayısı, ay sayısı ve yıl sayısını bize burada gösterdi. Doğum günümüze 4 ay 12 gün kalmıştır dedi. Görselimiz geldi. Terazi yazımız da buraya geldi. Ardından buradan başka bir tarih seçelim yine. 2010 diyelim. Ağustos diyelim. Veya bu sefer farklı bir ay seçelim. Böyle Aralık falan olsun. Doğum günümüze 4 ay 23 gün kaldığını gösteriyor. Yaşadığımız gün, yıl ve ay sayısını bize gösterdi. Burcumuzla ilgili görselimiz buraya geldi ve burcumuzun yay olduğunu da bize belirtti. Ve programımızın çalışma bölümü de bu şekildeydi. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın. Burası Kod Ötesi.